Rusya'nın Vladivostok kentinde yaşanan bir olay yürekleri ağızlara getirdi. on dokuz Kasım sabahı işine gitmek için arabasının üzerindeki karları temizleyen sürücü saniyeler içerisinde ölümden döndü. Arabanın önündeki binada yapılan tadilat sırasında çatı malzemesini taşıyan vincin halatlarının kopması sonucu yüzlerce kiloluk demir parçası aracın üzerine düşerek arabayı parçaladı. Karları temizleyen sürücü dikkati sayesinde ölümden kurtuldu. Volvo marka araç kullanılmaz hale geldi.